Bugün sizlere elimde gördüğünüz ayı Bobby'yi nasıl ördüğümü anlatacağım. Şimdi bacaklarımız bitti. Gövdeye geçeceğiz. Bunun için son ördüğümüz sol bacak elimde. sekiz sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne ördüm. Diğer bacağı alıyorum. Şu kestiğimiz yer, net iğneyle göstereyim. Bakın burası bizim bacağımızı kestiğimiz yer. Buradan tutturuyoruz. Bir önündeki, arka değil, önündeki sık iğneden tutturacağım. Yine yaptım. Çekiyorum. Biraz şöyle sıkı sıkı tutalım ki arası açılmasın. Evet. Şimdi on altı sık iğne örüyorum. on dört burası, on beş burası ve on altı burası. Evet, toplamda ilmek sayımız on altı bu bacakta. Diğer bacağa geçiyoruz. Hemen yanına bakın, burada tutturmuştuk. O tutturduğumuz yere değil, bir sonraki ilmekten tutturup örüyoruz. Burada sekiz örmüştük, hatırlıyorsunuz değil mi? Burada da sekiz öreceğiz. Toplamda bu bacakta da on altı olacak. Evet, birinci sıramızı bitirdik. Gövdede ikinci sıramıza başlıyoruz. Sıra başında yedi tek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tek ördük. Şimdi göbüşte birazcık artırmalar yapacağız. Bir çift batıyoruz. Bu birinci artırmamız. Diğer bacağa geçiyoruz. Bakın burada ördüğümüz değil, diğerine batıyoruz.
Şöyle göstereyim. Buraya da çift yapıyoruz. İki defa artırdık. Biri bu bacakta, biri bu bacakta. Şimdi devam edelim. on dört tek öreceğiz. on üç, bu on dört tek ördüm. Şimdi tekrar arkada da artırmalarımız var. Bu birinci artırmamız. Bakın çift batıyorum. Diğer bacakta da şurada bakın sık iğnenin içerisine örmüşüz. Bu değil, bir sonraki. Buna batıyoruz. Diğer bacakta da artırmamız oldu. Biri burada, biri burada. Şimdi sıra sonuna kadar yedi sık iğne örelim. İşaretimi yukarıya alıyorum. Evet, toplamda otuz altı sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü, beşinci ve altıncı sıralarımız dahil artırma veya eksiltme yapmadan toplamda üç sıra düz örelim. Evet, toplamda üç sıra düz ördüm ve sıramın sonuna geldim. Şimdi altıncı sıramızda sıra başına bir tek örüyorum. Sonraki ilmeklerimi alıp kesiyorum. Bir tek ördüm, bir kesme işlemi yaptım. Şimdi on üç tek örüyoruz. on, on bir, on iki ve on üç tek ördüm. Hemen burada ilmeklerimi kesiyorum. iki tek örüyorum. Tekrar ilmeklerimi alıp kesiyorum. on bir tek öreceğim. bir, iki, üç, on bir tek ördüm. Şimdi tekrar ilmeklerimi keseceğim. Bakın önden aldım. Bir kesme yapıyorum. Bir de tek sık iğne örüyorum. Böylece sıramın sonuna geldim. yedi, sekiz ve dokuzuncu sıralarımızı düz bir şekilde öreceğiz. Toplamda otuz iki sık iğnemiz vardı. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Artırma veya eksiltme yapmıyoruz.
dokuzuncu sıramın sonuna geldim. onuncu sıramda sıra başında bir ilmek kesiyorum. Daha sonra altı tek öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tek ördüm. Bir sonraki ilmeklerimi tekrar kesiyorum. dört defa kesme işlemi yapacağız. Yani altı tek bir kez, altı tek bir kez şeklinde dört defa keserek sıramın sonuna geleceğim. Tekrar altı tek örüp kesme işlemlerimize devam edelim. Dördüncü kesmemi de yaptım. Şimdi altı tek örüyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Sıramın sonuna da geldim. Toplamda yirmi sekiz sık iğnemiz oldu. İşaretimi alıyorum. on bir ve on ikinci sıralarımızı artırma veya eksiltme yapmadan iki sıra bir düz örelim. Evet, iki sıra düz ördüm ve sıramın sonuna geldim. Elimle içerisine elyafı da doldurdum. Bakın böyle yanlara hafif elimle yerleştirerek, çok da bastırmayın. Örgümüzün arası açılmasın. Bacak şeklimiz de ortaya çıktı. Şimdi on üçüncü sıramızdayız. on üçüncü sıramızda sıra başında bir tane kesiyoruz. Daha sonra beş tek öreceğiz. beş tek bir kez, beş tek bir kez şeklinde sıramızın sonuna kadar devam edeceğiz. iki ördüm. üç, dört, beş tek ördüm. Tekrar ilmeklerimi kesiyorum. Ve böyle devam edeceğim. beş tek bir kez. Son kesmemi de yapıyorum. Toplamda dört defa kesmiş olduk. Şimdi son beş tekimi örüyorum. bir, iki, iki, üç, dört ve beş. Burada kesme yapmıyoruz çünkü sıranın başında yapmıştık. Evet. on dördüncü ve on beşinci sıralarımızı düz bir şekilde öreceğiz. Toplamda bu sıramızın sonunda toplamda yirmi dört sık iğnemiz oldu. Aynı şekilde örüyoruz. on altıncı sıramıza geldik. Şimdi sıra başında diğerlerinde olduğu gibi şöyle bir tane kesmemi yapıyorum. Daha sonra dört tek öreceğim.
üç, dört tek ördüm. Tekrar kesiyorum. Bu sıramızda da diğerlerinde yaptığımız gibi dört tek örüp bir kesme işlemi yaparak sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Toplamda dört defa kesmiş olacağız. Son ilmeğimi de kesiyorum. dört tek öreceğim. Böylece sıramın sonuna geleceğim. Artık ilmek sayılarımız da azaldı. Sıra sonunda yirmi sık iğnemiz kaldı. Bakın küçülmeye başladı. Ben her seferinde hatırlatmayı unutuyorum. Siz zaman zaman içerisine elyaf doldurarak ilerleyin ki zorlanmayın. Ben de öyle yapacağım. Bitmeye bir sıramız kaldı. Pardon, iki sıramız kaldı bitmeye. Çünkü kafayı on beş sık iğnede kesmiştik. Gövdeyi de on beş sık iğnede bitireceğiz. Şöyle biraz kenarlara doğru yerleştirelim. Pompiş pompiş. Şimdi on yedinci sıramızdayız. Bir sıra düz örelim. Toplamda yirmi sık iğnemiz vardı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Düz örmeyi de bitirdim. Evet, on sekizinci sıramız bizim son sıramız. İki tek örüp bir sonraki ilmeği keseceğiz. Bir tek ördüm, iki tek ördüm ve kesiyorum. İlmek sayımızı on beşe düşüreceğiz çünkü. İki tek bir kez beş defa tekrarlayacağız bunu. İkinci kesiyorum. Üçüncü kesiyorum. Dördüncü kestim. Bu da son kesiyorum. Ve örmemi de böylece sonlandırıyorum. Bakın tek seferde içerisinden geçiriyorum. C C yaptım. Dikmek için ipimi uzun bırakacağım.
Evet. Buraya şimdi biraz elyaf dolduracağım. Kafayla gövdeyi diktiğimde de zaman zaman doldururum. Doldurmaya devam ederim. Kafasını ve gövdesini böylece bitirmiş olduk. Şimdi kollarını, ağzını, kulaklarını öreceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, Ayı Bobby'nin kolunu örerek devam ediyoruz. Bunun için ipimi aldım. Sihirli halkamı yapıp içerisine altı sık iğne dolduracağım. Şimdi ikinci sıraya geçtim ve burada her ilmeğin tepesine çift batacağım. altı olan sık iğne sayımı da on ikiye çıkartacağım. İşaretimi bir üst sıraya alıyorum. Ve üçüncü sıramıza geldik. Şu ipi arkada bir kaybedelim. Daha düşük numaralı bir tığ ile şöyle çekip böyle zincir çeker gibi sıkıştıracağım. Çünkü arkada sallansın istemiyorum tekrar. Üçüncü sıramızda ise toplamda on iki sık iğnemiz olmuştu. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Yani bütün ilmeklerin tepesine tek seferde batıyoruz. Dördüncü sıramıza da geldik. Şöyle aradan ipimi yukarıya aldım. Dördüncü sıramızda dört tek örüp bir sonraki ilmeği keseceğiz. bir, iki, üç, dört tek ördük. İlmekleri ön loblardan alarak kesiyorum. Tekrar dört tek örüp bir kesme yapacağım. Sıramızın sonuna kadar iki defa kesmiş olduk. Sıramın sonuna da geldim. İşaretimi alıp buraya koyuyorum. Toplamda on sık iğnemiz kaldı. Şimdi beşinci sıramızda üç tek örüp bir sonraki ilmeği keseceğiz. Bu sırada da iki defa kesmiş oluyoruz. üç ördüm. Kesiyorum.
üç ördüm. Son kesiyorum. Böylece sıramın sonuna geldim. Bakın küçücük kaldı. İçerisine biraz elyaf dolduralım. Yoksa ileride doldurmak güç olacak. Şöyle aldım ipimi. Hadi biraz elyaf dolduralım. Bu kadar küçük elimden fırladı. Şöyle yavaş yavaş içerisine koyduğumdan emin olarak tığın arkasıyla itiyorum. Bir iki sıra ördüğümde tekrar içerisine elyafı doldururum. Şimdi işaretimi şöyle alayım. Altıncı sıramız dahil, onuncu sıramız dahil toplamda beş sıra sekiz sık iğnemiz oldu. Aynı şekilde devam ediyoruz. Artırma veya eksiltme yapmadan sekiz sıra düz örelim. Sayma işareti de koyabilirsiniz aslında. Bakın şöyle yapalım. Bu e, kolumuz çok küçük olduğu için ayrı ayrı ip koymayalım. Burası bizim başladığımız sıra başımız. Şu uzun olanı da sayma ipi olarak koyuyorum. Dışarıda kalsın ucu, önemli değil. O kadar küçük kolumuz. Şöyle bunu da içeriye koyacağım. Hı. Bizim sağ taraf başladığımız işaretimiz, uzattığımız sayma işaretimiz, tamam. Hadi şimdi beş sıra düz örelim. Toplamda beş sıra ördüm. Bakın şöyle sayalım. Şöyle, şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bizim sihirli halkayla başladığımız sayma işaretimizdi. Bunu alıyorum. Sıra başı işaretimiz. Hemen yukarıda sıra başıma koyuyorum. Şimdi on birinci sırada altı tek örüp sonraki sık iğneyi keseceğiz. Önce bir altı tek örelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tek ördüm. Şimdi ilmekleri kesiyorum. Böylece ilmek sayımız bir tane eksildi ve yediye düştü.
beş sıra daha düz öreceğiz. Yani on ikinci sıramız dahil, on altıncı sıramız dahil. Toplamda yedi sık iğnemiz var. Aynı şekilde devam edeceğiz. Ve bunun üzerine de beş sıra daha öreceğiz. Yani şimdi başlıyoruz beş sıra düz örmeye. Dediğim gibi sayma ipi koyabilirsiniz. Ben de koyayım şöyle. Zaman zaman da içerisine elyaf doldurun. Kolumuz çok küçüldü. Bakın ben zaman zaman koyarak ilerledim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Toplamda beş sıra ördüm. Şöyle tekrar kontrol edelim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası bizim sıra başı işaretimizdi. Buradan şöyle geliyorum. Bakın tam katladım. Ve bu son bitişi yapıyoruz. İki ilmeği birleştirdim karşılıklı ve örüyorum. Bu kadar. Şimdi ipi çektim. Dikmek için ipimi biraz uzun bırakıyorum. Böylece kolumuzu da bitirdik. Şimdi kulağını örerek devam edelim. Evet arkadaşlar, ayı bobinin kulağını örerek devam edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi ben sihirli halkamı yapıp içerisine altı sık iğnemi doldurdum. Birinci sıramı bitirdim. İkinci sıramda her ilmeğin içerisine çift batarak altı olan sık iğne sayımı da on ikiye çıkardım. Şimdi üçüncü sıradayım. Çok fazla videoda yer alsın istemiyorum. Bunlar kolay. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Üçüncü sırada bütün ilmeklerin tepesine tek seferde batarak on iki sık iğnemiz vardı. Yine aynı şekilde örüyoruz. Üçüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sıramızı da aynı örüyoruz. Yani on iki sık iğne vardı. Yine on iki sık iğne örüyoruz. İki sıra düz örmüş olduk toplamda. Evet, şimdi keseceğiz. Tek seferde. Bakın şimdi geçiriyorum. Sıkıştırdım. Dikmek için şöyle ipimi bırakıyorum.
Evet, kulağını bitirdik. Şimdi ağzını örerek devam edelim. Bunu ben bir kenara koyuyorum. Ağzını da hazırlamıştım. Bakın hemen alıyorum. Aynı işlemi yaptım. altı sık iğne, on iki sık iğne. İkinci sıramızı da böylece bitirmiş olduk. Üçüncü sıramdayım. üç tek öreceğim. bir, iki, üç tek ördüm. Sonraki ilmeğin içerisine çift batıyorum. Tekrar üç tek öreceğim. İpimizi şöyle düzgün alalım. Arası açılmasın. Burayı tekrarlayacağım. Evet. Şimdi tekrar üç tek örelim. bir, iki ve üç. Çift batıyorum. Tekrar üç tek örüyorum. Ve çift batıyorum. Sıramın sonuna da geldim. Dördüncü sıramda bir sıra düz öreceğim. Yani bizim üç defa artış yaptık bu sırada. on iki olan sık iğne sayımızı on beşe çıkardık. Bir sıra düz örüp keseceğiz. Ayı bobinin ağzı da bu kadar olacak. Evet, sıramın sonuna geldim. Şöyle içten geçiriyorum. Bir zincirle sıkıştırdım. Dikmek için ipimi bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ayı bobinin ağzını da bitirdik. Böylece bütün parçalarımızı örüp hazırladık. Şimdi en sevdiğim bölüme geçiyorum. Hazır mıyız? Bakalım ayı bobişimiz neye benzeyecek? Tabii ki dikime geçiyoruz. Evet, dikmeye geçebiliriz. Kafayı gövdeye şöyle bir tutturdum. Nasıl yaptım? Dengeli olması için tam ortaya bakarak kafayı yerleştirdim. Gözlerinin yanda durmasına. Şöyle bakıyorum. Siz de aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Arkada kaymasında üç dört iğne tutturdum. Bakın burası bizim kafada kestiğimiz yer. İğneyle gösteriyorum. İpi burada. Şöyle saklayacağım onu. Bu da gövdedeki ipimiz. İğnemi taktım. Şöyle çok az açıyorum. Çok fazla da kaydırmayacağım. Burada tutturduğumda kafayı böyle çevirdiğinizde gözler yerinden kayabilir. Yani görüntü, kafanın görüntüsü bozulabilir. Şöyle tutuyorum.
Çeviriyorum. Tekrar yavaşça çeviriyorum. Kafayı oynatmadan. Buradaki ilmeğimi bakın şöyle tutturuyorum ve çekiyorum. Burada da aynısını yapacağım. Biraz sizinle birlikte yavaş yavaş dikmek istiyorum. Kafada da on beş sık iğnemiz vardı. Gövdede de eşit gelmesi için bir oradan bir buradan alarak dikmeye devam ediyorum. Battığım sık iğneleri şöyle alarak gidiyorum. Tuttu ipim. Şöyle çekerek bıraktırayım. Evet. Tekrar gövdeden alıyorum. Alt üst bakın. Kafadan alıyorum. Şöyle ipi arkaya alayım. İğnemin nereden girip çıktığını görmeniz için bir süre bekletiyorum. Daha sonra şöyle ipimi biraz çekiyorum. Diktiğim yerler kapanması için. Burada biraz elyaf koyacağım içerisine. Çünkü boşluklar var. Ve böyle devam edelim dikmeye. Yukarıdan, yani kafadan, gövdeden alarak dikiyoruz. Şöyle çekiyorum. Bakın dikiş izleri hiç belli olmuyor. Arkadan iğnelerimi çıkartıp içine ve kafanın altına elyaflarımı biraz daha yerleştireceğim. Dikmeye bu şekilde devam edeceğim. Hadi bakalım. Devam edelim. Evet, ben gövdeyi ve kafaya elimle yerleştirerek aldığı kadar elyafımı koydum. Gövdeye biraz daha sıkı koydum. Çabuk böyle deforme olmasın. Şimdi dikmeye devam ediyorum. Bakın şöyle aldım. Gövdeden de aynı aldım.
Başladığım yere de geldim. Bakın son ilmekleri de dikiyorum. Çektim. Tekrar buradan alıyorum. Çektim. Evet, işte bu kadar. Şimdi farklı bir yerden çıkıp ipime düğüm atıp bağlayacağım. Daha sonra da keseceğim. Burayı yapayım, kolunun altında kalsın.